Karşıki dağlar diz boyu kar, elinde asker kınası var.
Dikkat! Binbaşı Albayrak.
Burada şehit!
Astsubay Başçavuş Ömer Karcı.
Burada şehit!
Astsubay Çavuş Fatih Yolcu.
Burada şehit!
Astsubay Çavuş Gökhan Gözlü.
Burada şehit!
Astsubay Çavuş Efecan Bağlar.
Burada şehit!
Astsubay Çavuş Oktay Yurtsuz.
Burada şehit!
Astsubay Çavuş Hikmet Garip.
Burada şehit!
Uzman Çavuş Mahmut Göksöz.
Burada şehit!
Uzman Çavuş Ali Yeksek.
Burada şehit!
Uzman Çavuş Hasan Simge.
Burada şehit!
Uzman Çavuş Aşkın Üçüncü.
Burada şehit!
Uzman Çavuş Mustafa Milli.
Burada şehit!
Uzman Çavuş Behçet Yarsız.
Burada şehit!
Uzman Çavuş Emir Mete.
Burada şehit!
Uzman Çavuş Sonat Bursalı.
Burada şehit!
Uzman Çavuş Yemliha Yağız.
Burada şehit! Cennet vatanın evladı Mehmet, en yüce mertebe şehadet elbet. Kükredi aslanlar, hey hey titredi düşmanlar.
Behçet Yarsız.
Olmasın diyerek bu nazlı bayrak, dedi düşmana hey Allah Allah. Kükredi aslanlar, hey hey titredi düşmanlar. Karşı